İki tane fotoğraf seçtim örnek ve birine Crop Scale and Tilt, diğerine ise Defish efekti verdim. Birden fazla görüntüye efekt grubu uygulayabiliyorsunuz. Şöyle ikisini birlikte Shift ile seçiyorum. İkisine dönüştür efekti uyguluyorum. Her ikisini seçili haldeyken bunu hiçbir şekilde bozmadım. Ona dikkat edin. Herhangi birini seçtim. Seçtikten sonra burada dönüştür efektinin yanında bir numara görünüyor. 2 diye bir numara göründü. Bu iki tane katmana aynı efekti uyguladığım anlamına geliyor. Bunu görebilmek için şuradaki bu düğmeyi tıklamış olmanız gerekiyor. Bu düğme seçili olacak. Bunun bir de yalnızca aynı değere sahip efektlere uygula seçeneği var. Bu farklı değerlere sahip efektler olabilir. O zaman aynı işlemi yapmanıza engel olacaktır. Bu şekilde seçimi yaptıktan sonra örneğin ben geliyorum burada dönüştür efektinin üzerinde şöyle bir büyütme ya da küçültme şöyle yapabilirim. Bunu yaptıktan sonra her ikisinin de seçimini kaldırdım. Birinci fotoğrafımı bakın böyle bir küçültmüş. İkinciye bakıyorum, onu da aynı şekilde küçültmüş. Her ikisini tek tek seçtiğimde burada her ikisinin de ölçek değerinin aynı olduğunu görüyorum. Böyle grup efektler oluşturabiliyorsunuz. Bu fotoğrafa bir kutu bulanıklığı verdim. Şöyle bir bulanıklık oluşturdum. Efektin öncesini ve sonrasını görmek istiyorsanız şurada yukarıda çift pencere düğmemiz var. Normal görünüm diye isim çevrilmiş. Bunu tıkladığınızda şöyle burada kırmızı bir çizgi oluşuyor efekt diye. Bunu istediğiniz gibi oynatabiliyorsunuz ekranın üzerinde şöyle. Bu efekti verdikten sonraki görünüm ve vermeden önceki görünümü görebiliyorum. Buradan istediğim oranda bunu şöyle değiştirip son görünüm artık ne vermek istiyorsam o şekilde ayarlayabiliyorum. Bu çift pencereyi şöyle kaldırırsanız da bu çift görünüm ortadan kalkıyor. İşaretçiler ve imleyiciler oluşturabiliyorsunuz programınızda. Videolarınızı düzenlerken herhangi bir yerde kesmek ya da kendinize bir not almak istiyorsanız böyle seçtiğiniz alanda hemen G tuşuna basarsanız size bir imleyici hazırlıyor. İmleyici diye seçiyorsunuz ama burada kılavuz diye çıkacak. Buradan onun ismini verebilirsiniz. Herhangi istediğiniz bir ismi şöyle yazabiliyorsunuz. Rengini istediğiniz herhangi bir renkte seçebiliyorsunuz. Bunu seçtikten sonra tamam dediğinizde burada bir size bunu oluşturuyor. Bunu G tuşuna yine biraz daha ileriye gidip G tuşuna basarsam yeni bir imleyici ekliyor. Başka bir renkte verebilirim. Bu şekilde bunu ayarlayabiliyorsunuz. Eğer burada ismini yeniden değiştirmek isterseniz çift tıklayın ve burada bu kısımda hızlandır, atıyorum, kes gibi kendinize böyle notlar alabiliyorsunuz. Bu kılavuzların, buna imleyici diyor program ama kılavuz da diye çeviriyor. Bu kılavuzları istediğiniz gibi böyle ileri geri oynatabiliyorsunuz da. Bir diğer seçenek de imleyici eklemek. Bu da imleyici olarak geçiyor. Şuradan sağ tuşla tıkladığınızda imleyici ekle dediğiniz zaman bu bölüm panel geliyor. Yine orada da istediğiniz bir ismi veriyorsunuz. Ona da istediğiniz herhangi bir rengi verebiliyorsunuz ve tamam dediğinizde şurada seçtiğiniz bölümde bir imleyici oluşturuyor. Bu imleyicideki fark ise bunu istediğiniz gibi oynatamıyorsunuz. Hangi bölümü seçtiyseniz bu imleyici orada kalıyor. Bunu silmek için de isterseniz bunu seçip sağ tuşla imleyiciyi sil ya da tüm imleyicileri sil diyerek silebiliyorsunuz. Diğerlerini ise bu üstlerine tıklıyorsunuz ve G tuşuna basarsanız bunu silebiliyorsunuz. Bir de ekranda bir kılavuz oluşturma şeklimiz var. Onu da yine şurada açılan panelde şu artı tuşuna tıklarsanız burada kılavuz çıkıyor. Kılavuz dediğimizde yine biraz önce gösterdiğim işaretleyiciler çıkıyor. Bunda da aynı şekilde buradan gene böyle istediğiniz değişiklikleri yapıyorsunuz. Bunu da yine silmek isterseniz G tuşuna basarak buna silebilirsiniz. Ya da imleyici yine böyle imleyici ekle dersiniz. Yeni bir imleyici eklersiniz seçtiğiniz bölümde. Bu şekilde bunları ekleyebiliyorsunuz. Aradaki fark bu şu şekilde eklediğimiz işaretleyici, imleyici istediğiniz gibi oynatabiliyorsunuz. Diğeri ise sadece bu alanda kalıyor, oynatamıyorsunuz. Ama her ikisini de videolarınızı düzenlerken istediğiniz alanlara not almak için kullanabiliyorsunuz. Videolarımızı düzenlediğimiz bu iz bölümünde, zaman panelinde videolarımızın bazen başında ve sonunda ya da sadece baş kısmında o videonun görüntüsü görünür. Bunu değiştirmek için bu iz bölümünde sağ tuşla ön izlemeler bölümünde karede seçeneği seçiliyse sadece baştaki bu görüntü alanda videonuzun görüntüsü görünecektir. Giren çıkan kareler derseniz girdi ve çıktı da başta ve sonda bu videonun görüntüsü oluşur.
Yine tüm karelerde seçeneğini seçerseniz her karede o videodaki görüntüleri görebiliyorsunuz. Bu seçenek hoş bir seçenek ama uzun videoları düzenlerken biraz yorucu olup programınızı da kasılmalara da neden olabilir. Küçük görsel yok seçeneğini seçerseniz de hiçbir görsel görmeden bu alanda böyle bir düzenleme yapabiliyorsunuz. Sizin için hangisi uygunsa o şekilde kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.